Nazlı. Teşekkür ederim Nazlı.
Önemli değil.
Savaş'a ne söyledin de vazgeçti bilmiyorum ama söylediklerin işe yaradı. Nazlı, ne söyledin Savaş'a? Neden vazgeçti?
Ya ben sana aşığım.
Ne dedin sen?
Hiç, genel geçer şeyler. Öyle bir filmde gördüğüm bir şey söylemiştim.
Senden son bir şey daha rica edeceğim.
Tabii.
Savaş'ın yalnız kalmasını istemiyorum. Biraz daha kalır mısın burada? Ben annenle konuşurum. Belli ki Savaş senin arkadaşlığına önem veriyor. Sana değer veriyor.
Ben size arkadaşız demiştim.
Peki. Nazlı, Savaş'ın kendine yeniden bir şey yapmasından çekiniyorum. Ona dikkat et, olur mu?
Tamam.
Ahmet birazdan gelir. Daha sonra şoförü gönderirim, eve getirirsen olur mu?
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Eve mi dönüyoruz efendim?
Hayır, Marina'ya gideceğiz. Alo Ahmet. Ahmet, çok kötü şeyler oluyor. Neredesin bilmiyorum ama lütfen beni rahat dinleyeceğim bir yere geç. Tamam. Bekliyorum öyleyse. Hı hı.
Sana papatya çayı falan yapayım mı? İyi gelir.
Sana bir hayat borçluyum.
Ödeştik işte. Yani ödeşmek için yapmadım tabii. Ölsen çok üzülürdüm. Ama kim olsa üzülürdüm. Senin için özel bir şey değildi yani. Ben papatya çayı demiştim.
Yanıma gelsene. Çatıdayken bir şey söyledin bana.
Aşağı in falan dedim değil mi? Demişimdir yani.
Anladın beni. Gerçek miydi söylediğin?
Ya ben şimdi anladım senin ne dediğini. Alemsin kanka ha.
Gerçek değildi yani.
E herhalde gerçek değildi. Ben seni öyle çatıda bir birden görünce ne yapayım? Şok etkisi yaratacak bir şey söylemem gerekiyordu. Öyle aklıma gelen en saçma şeyi birden hop diye fırlatıverdim ağzımdan. Öyle söyledim işte. Hatırlasana. Aynısı bir filmde vardı zaten.
Film. İyiymiş. Ben sana bir su getireyim.
Allah'ım. İstediği kadar baygın baygın baksın. Böyle nefesini hissedecek mesafeden konuşsun. Böyle heyecandan kalbim çıkacak, ciğerim sökülecek gibi olsun. Yine de inkar edeceksin son nefesine kadar kızım Nazlı. Sonuna kadar inkar spor. Ölmek var dönmek yok.
Sen bana ne yaptın ya? Kendime gelemiyorum ben.
O kadar mı hoşuna gitti ya?
Hayvanlaşma. Ya bana bunu nasıl yaparsın? Utanmıyor musun? Ya resmen dengem bozuldu. Sinirden ne yapacağımı bilmiyorum ya.
Ne yapmışım ya?
Beni resmen öptün, öptün.
Öylesine bir şeydi. O kadar büyütecek bir şey yok.
Öylesine falan değildi. Ya sen utanmıyor musun? Ya seni dövmek istiyorum, ben üstüne saldırmak istiyorum.
İstediğini yapabilirsin. Öyle tokat atmadan gitmem bir acayipti zaten.
On tokat atsam yine de hakkımdı. Ben o an çok şaşırdım. Şoka girdim. Ondan hiçbir şey yapamadım. Yoksa çoktan yemiştin tokadımı.
Hmm. Ben sana benden uzak dur demedim mi? Ben sana ağır gelirim demedim mi?
Gerizekalı. Ben ne yaptıysam sana yardım etmek için yaptım.
Tamam işte yardımlarının karşılığını almış oldun.
Ya Allah senin belanı versin ya. Zaten ya sil sil gitmiyor ya. Travma oldu resmen.
Bak biz birbirimize benzemiyoruz. Başka türlü peşimi bırakmayacaktın. Ben de peşimi bırak diye yaptım. Ki etkili de oldu.
Evet etkili oldu. Bu mu?
Bu.
Ya sen iğrenç bir adamsın, iğrenç. Senin anı tutmuyor. Haklıymışsın sen ya. Beni kandırmışsın. Allah senin belanı versin.
Tokat atacak mısın, yukarı çıkayım mı?
Yemişsin yiyeceğin kadar dayan. Kim yaptıysa o olsun. Benden uzak dur artık.
Efendim amca. Tamam geliyorum.
Haluk!
Abla?
Oğlum ölecekti.
Ne?
Senin yüzünden Haluk.
Abla dur.
Senin yüzünden.
Abla dur, anlamıyorum ne?
Oğlumu hastaneye kapattın. O da intihar etmeye kalkıştı. Şimdi anladın mı?
İn, intihar mı?
Senin hiç mi acıman yok ha? Hiç mi acıman yok Haluk? Oğlum ölüyordu diyorum sana.
Abla çok üzgünüm, haberim yok.
Sakın, sakın üzüleyim deme Haluk. Şimdi git Sevilay'a her şeyi anlat. Senin tehditlerinden de senden de korkmuyorum artık. Hiçbir şeyden korkmuyorum. Her şey bitti Haluk. Oğlumu en kısa sürede eve getireceğim. Buna alışsan iyi edersin.
Abla.
Haluk, sen bu çocuklardan ne istiyorsun ha? Neyin hesabını soruyorsun Haluk? Savaş'la Ali ile alıp veremediğin şey ne senin? Babamın yaptıklarının bedelini onlara ödetemezsin Haluk.
Ben